Türkiye'nin ilk yerli otomobili olan Devrim, bin dokuz yüz altmış bir yılında dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in, ordunun cadde binek ihtiyacını karşılayacak yerli üretim bir otomobil istemesi sonucu geliştirilmeye başlandı. T C D D'ye verilen bu görevin tamamlanması için dönemin parasıyla bir milyon dört yüz bin T L ödenek ayrıldı. Otomobilin geliştirilmesi emrini veren Cemal Gürsel projenin yirmi dokuz Ekim törenlerine yetişmesini istemişti. Bu da projede yer alacak yirmi üç mühendisin sıfırdan bir otomobil yapmak için önlerinde yüz yirmi dokuz günü olduğu anlamına geliyordu. Borsva motoru örnek alınarak yandan supaplı bir dört silindirli motorun gövde ve başlığı Sivas Demiryolu Fabrikası'nda dökülüp, Ankara Demiryolu Fabrikası'nda işlendi. Piston, segman ve kolları Eskişehir'de yapıldı. Motor Ankara Demiryolu Fabrikası'nda monte edildi. Frenlemede kırk beygirden fazla güç alınamayan bu motora alternatif olarak Ankara Fabrikası aynı gövde ve krank milinden yola çıkarak başka bir tip geliştirdi. B motoru adı verilen üstten supaplı bir üçüncü motorda Eskişehir'de imal edildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir sabahı Türkiye'de yapılan bir otomobil, kaportası pürüzsüz olmasa da, kendi tekerlekleri üzerinde ve yine Türkiye'de yapılan kendi motorunun gücüyle Büyük Millet Meclisi binasının önüne götürülerek Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel Paşa'ya sunulabiliyor, bir ikincisi Paşa'yı Anıtkabir'e götürüyor, sonra da hipodromdaki geçit resmine katılıyordu. Yetişmiş teknik personel mevcuttu. Projeyle başka bir kuruluşun değil de demiryollarının görevlendirilmiş olması, bir yandan, o tarihlerde T C D D'nin onarım amacıyla kurulmuş fakat geniş ölçüde yedek parça imal eden Ankara, Eskişehir, Sivas ve Adapazarı'ndaki fabrikaları ile önemli bir teknik potansiyeli ve yetişmiş işçisinden mühendisine kadar güçlü bir teknik kadrosu bulunuyordu. Üretilen bej rengi Devrim hala Eskişehir'de sergilenmekte.